Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Fakirin arabası Clio. Sizi bununla bir yola çıkartacağım. Bu benim babamın arabası. Babam diyor ki, arıyor beni, diyor ki araba sanki geç çalışıyor diyor. Halbuki öyle bir şey yok. Araba alt takımı yıkılıyor. Bilmiyorum bütün babalar böyle mi, sizin babanız da mı böyle? Diyor ki arabanın bagajı kilitlenmiyor ya. Lan öleceksin, öleceksin. Öleceksin. Rot başı, rot kolu neyse. Şimdi size sesi dinlettireceğim. Sonra da lifte kaldırıp göstereceğim. Samsun'da hava biraz böyle puslu bak. Sanki amasör sesi gibi tak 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 tak. Bakalım rot kolumu direksiyon kutusu olma şansını zannetmiyorum. Çünkü ben bu arabaya çok bakıyorum. Direksiyon kutusu vesaire. Nedir ne değildir bunu sizlerle paylaşacağım. Yani rot başı diye tahmin ediyorum. Rot başı çıkabilir. Bir de 90'la 80'le giderken araba böyle sanki direksiyon elimden çıkacakmış gibi çok fazla titriyor yani. Bu normal değil. Alt rotil de çıkabilir. Bu salıncak da çıkabilir. Neyse dükkana geçelim. Değiştireceğim parçaları ve ne sıkıntısı var bunu hep sizinle paylaşalım. Sizlere fakirin arabasının sıkıntısını paylaşacağım. Normalde biz bunu bir kişiye sallandırıp öyle gösteriyoruz. Rot kolu veya rot başı bozuk olup olmadığını. Bakın şimdi. Gerçi şöyle. Tam şu dibe bakın. Bir de lastiği oynatayım. Nasıl oynuyor bak. Şuradan anlayabilirsiniz. Tam net de çekemiyorum ki. Hı. Görüyor musunuz? Fakirin arabası. Rot başı bozuk. Bu yüzden de hızlı gittiğimiz için ne oluyor? Bu lastik titriyor böyle. Tıkı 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 tıkı. Sonra biz diyoruz ki arabamızın balansı bozuk vesaire. Alakası yok aslında. Rot başı gidik. Bu yüzden gaz verdiğimiz aksız ileri doğru hareket ettiriyor arabayı. Bu içeri doğru kapanıyor. Saldığı zaman dışarı doğru kapanıyor. İçeri dışarı. Bu yüzden nereye gittiği yönü belli olmuyor aracın. Bu bir. İkinci yapacağı işlem de şu.
Bu hani gaz veriyoruz sağ kapanıyor, içeri açı yapıyor ya. Bu da ister istemez rota ayarının açısını değiştirdiği için ya içeriden ya dışarıdan lastiği yemeye kadar götürüyor ama bizimkini bakın gitti bu lastikler. Yani çok da gitmemiş ama bakın ha. Dışarıya bakın. Bak. Görüyor musunuz? Bunu bu şekilde benim babacığım kullandığı için aha içeri bak. Yani size uygulama yaptırmak istemiş. Oğlum uygulamalı bir video içeriği çeksin diye böyle kullanmış arabayı. Şimdi bunun içerisinde plastik bir yapı var ve top plastik yapının içerisinde dönüp duruyor. Eğer bu biraz da aşındırırsa bu top yerinden çıktı mı arkadaşlar, bu lastiğin sağ mı sola mı içeri mi dışarı mı nereye kapanacağı belli değil. Kaldır onu, muhafazasını tak oğlum. Yağ bakımını bitirdim ben. Nereye kapatacağı açacağı belli değil arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu yüzden rot başını sökeceğiz, değişeceğiz. Hadi sökelim, değiştirelim. <laughs> Arkadaşlar rot başını değiştirdim. Nasıl söküldüğünü de anlatayım. Rot başını şöyle üstteki somonu çıkartıyorsunuz. Bunu sökmeden önce şu arkadaki 22'liyi gevşetiyorsunuz. Bunu söktükten sonra şuradan şu köşeden çekici isterseniz vurursunuz, isterseniz burada çektirme var, çektirme bağlanırsınız vesaire dükkanınızda varsa, yoksa da küçük çekiçle tıklıyorsunuz, lap diye yerinden çıkıyor. Sonra bunu viralayıp söküyorsunuz. Tekrar aynı şekilde şurayı bozmadan takarsanız belki rota ayarına ihtiyaç duymaz. Tabi bunu yolda test etmeden bilemeyiz. Ben bu aracı test edeceğim. Eğer gerek duyarsa rota ayarına sokacağım kendi aracımızı. Gerek duymazsa devam edeceğim. Yani direksiyonda yamukluk ve benzeri çekme gibi bir şikayetim, kasma gibi bir şikayetim yoksa yola devam ederim diye düşünüyorum. Böyle bu işlemi yaptıktan sonra kendiniz test edebilirsiniz aracınızı. Hadi bakalım. Taş gibi oldu. Bunu yolda da test edeceğiz. Tabii ki de eve giderken arka bagaj kilidini de kilit motorunu da sizlerle birlikte değiştirin de en azından nasıl değiştiğini görün. Babam zannediyor ki oğlum bana kıyak yapacak, bu parçaların parasını almayacak ama baba kusura bakma, bu kadar zamdan, bu kadar ekonomi artışından sonra oğlunun da artık sana kıyak yapacak hali kalmadı. Bu yüzden sana en güzel kıyam işçiliği almıyorum ama <laughs> parçaları parasını hazırla. Hadi geçelim bagaja da sökelim takalım. Artık lastik de yapacak bir şey yok babacığım ya. Bunu alacaksın takacağım. Ben sana böyle kullan demedim yani. Varsa bir problem söyleyeceksin, yapacağız. Söylemedin, böyle kullandın. Yapacak bir şey yok. Yeni lastiğin alacaksın. Hayırlı olsun şimdiden. Şimdi geçelim bagaj motoruna. Bagaj motoru şu. Babam ne zamandır bagajı açık geziyormuş. Basıyoruz. Ulan seni değiştireceğim ya, şimdi düzeldin değil mi? Şaka mısın ya? Vallahi bak.
Hay anasını ya.
Gerçi devlet.
Aha gitti.
Abi geri dönersen dedi paranın yarısını dedi bana vereceğim dedi.
He? Ha şöyle bozul bakayım aslanım. Bakayım. Heh. Bakayım şimdi çalışıyor musun? Evet, sıçtı. Çalışmıyor lan bu. Yani şöyle bir durumda bu arabanın en cins yönü ne biliyor musunuz? Böyle bir durumda kilitli kaldı mı ayvayı yedik. Çünkü hemen şöyle göstereyim. Arka tarafı ulaşmak için koltuğu sökmeniz lazım ama bu koltuğu. Yani bagajdaki malzemeyi ya da kapıyı açmanız için koltuğu sökmeniz gerekiyor. Koltuğu sökmeden bu kilide ulaşamazsınız. Bu da gerçekten sıkıntı. Renault bakın gitti. Çalışsana lan. Yok. Bana mısın demiyor. Hadi bebeğim. Bak yaparsın. Şunu şöyle yapayım. Heh. Bu mefta arkadaşlar. Bunu sökeceğiz, değiştireceğiz. Ne kadar burada çalışıyordu gözükse hiç hoşuma gitmedi. Neyse ben sökeyim. Şimdi bunu almamız için ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Şurada bir soket var. Bu soketi çıkarttık. Bakın çekin geliyor zaten. Ondan sonracığıma şurada bir adet plastik var. Bunu şöyle tırnağını kırmadan yapabilirsek, becerebilirsek kenara alacağız. Heh. Bakın. Kırmadan buraya aldık mı? Bunu da şöyle çektik mi? Aa da bu boşa çıktı. Ha buranın kilidi var ya. Ha bu boşa çıktı. Şimdi bu mekanizmayı şu onluklarını sökeceğim. Ve yerinden alacağım. Bu kadar basit. Şu onlukları sökeceğim. Sonra dışarıda göstereceğim. Motoru da birlikte değişeceğiz. Malı söktük arkadaşlar. Malzeme bu.
Mal bu mu?
Şöyle bir şey. Aynen.
Nereye çekiyor?
Bak görüyor musun? Butonu görüyor musun butonu? Buranın butonu ha burada delik kaldı görüyor musun?
Renault'un R'si.
Delik kaldı böyle açık.
Renault'un R'si.
R, R. Bu böyle çıkıyor işte. Sıkıntı şu keçeyi de kontrol edin. Eğer arabanız yağmurlu havalarda buradan su alıyorsa vesaire, burada su damlası falan görüyorsanız yüksek ihtimalle şu keçeden. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şu kilidi de bir temizleyeyim Allah rızası için de. Bu mevzu bu yani. 3 tane onluğu söküyorsunuz. Az önce gösterdim de söküyoruz abi. Lapistreye düşüyor zaten. Sokette çıkartmayı unutmayın. Şimdi şurada bir tane küçük bir şey var.
Torşuk vida var. Bunu alınca motorda aşağı düşecek. Ya odakla da beni niye uğraştırıyorsun? Beni niye rezil ediyorsun video çekerken ya? Heh. Şöyle arkadaşlar 22-23 derece sıcaklık var. Dışarısı çöl gibi. Bir güneş açaya, bir yağmur yağaya, ne bileyim tuhaf bir hava var. O yüzden idare edin. Böyle bu da benim sesime yansıyor olabilir. İdare edin arkadaşlar beni. Şimdi bunu bir temizleyeyim, değiştireyim. Ha, şunu da çıkartırken göstereceğiz değil mi? Öyle boşa sıkmamamız gerekiyor. Şunu çıkartırken nasıl çıkarttığımızı göstereceğiz tabii ki de. Neyse ben bunu bir temizleyeyim de adam akıllı değiştirirken gösteririm. Kilidi motorunu değiştirdim. Çalışma sistemi çok basit aslında. Şuradan bastığımızda tak aşağıdaki mekanizma hareket ediyor. Olay bu. Başka hiçbir şey yok. Motoru buradan söküyoruz şu vidadan. Kenara ayırıyoruz. Şuradan çıkartıyoruz. Geriye yenisini takıyoruz. Olay bitti ya. Başka bir şey yok. Bir de güzelce temizlik yapıp yerine takıyoruz. Şimdi takalım bakalım yerinde nasıl çalışacak. Kapı kilit mekanizmasını yerine montaladım. Zalımın oğlu yeni parça ne biçim çalışıyor. Açık mısın? Açıksın. Hemen şöyle arkadan da basıyoruz. Öf. Kral. Durum bu. Ya bunu göstermek istedim aslında sizlere. Baktım sağda solda çekilmiş var mı diye. Bulamadım. Dedim en azından ben de çekeyim. En azından kapı kilidi ve benzerisinin nasıl değiştiğini sizlere göstermiş oldum. Arka bagaj kapağı kilidi diyelim ya da kilit motoru diyelim, her neyse. Ben bu arabayı çok seviyorum. Niye? Çünkü hem şu anda ekonomik olarak parçası bayağı bir uygun ve binilebilecek dizel az yakan araçlardan biri. Şimdi diyeceksiniz ki dizel araçlar artık mantıklı değil. Bu aracı alırsanız mantıklı. Bu yüzden seviyorum. O yüzden çok da fazla değiştirmek istemiyorum. İster istemez bunlar da arkadaşlar zamanı dolan malzemeler ve bozuluyor. Sizde de illaki böyle bozulan malzemeler vardır. Bu yüzden moral bozmanıza gerek yok. Alıp bunu takacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şey bozulmayacak diye bir şey yok. Kendiniz bile hasta olabiliyorsunuz. Hastaneye gidebiliyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca bakın. Baktığınız şey arızalanmasın. Yani bakımını siz yapın ama işte bunlar kapı motorları ve benzeri bu tür şeyler arızalandığı zaman da çok üzülmeyin. Değiştirmek zorundasınız. Çünkü ekonomiye çark dönmesi lazım. Plastikçinin de kazanması lazım. Bakırcının da kazanması lazım. Kablocunun da kazanması lazım derken sırılsıklam oldum. Hemen şunu şöyle kapatayım. Çünkü dedim ya burada hava biraz tuhaftı ve şu an döktürmeye başladı. Güzel toprak kokusu var. Arabanın içi de camlar vesaire açık. Bunları da kapatacağım.
Bismillah. Şunu bir çalıştıralım. Güzel araba yani, ben seviyorum. Çocukluğumun arabası diyebilirim. Bundan önce Duster'ım vardı ama şu anda Fabian var. Ondan önce de yine bu Clio'nun grisi vardı. Güzel arabalar, tavsiye ederim. Bu arabanın motorunu görmek istiyor musunuz? Motoru da bir düşünün ki neler var motoruna. Eğer motorunu yıkamamı istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Bu aracın motorunu sizin için göstereceğim, paylaşacağım. Yaklaşık 4 ay önce yıkamıştım var ya, motoru görmeniz lazım. Yüksek ihtimalle merak edenler olur. Bir de motor yıkama videosu istiyordunuz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bu isteğinizi yerinize getirmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun, hoşçakalın. Performanslar biraz düşük. İdare edin arkadaşlar, sıcak çok fazla. Hayırlı Ramazanlar, şimdiden hayırlı iftarlar. Hoşçakalın.